Beşiktaş, bak sana bir sürpriz yaptım. Bir oyun arkadaşı getiriyorum sana.
Oyun arkadaşı mı? Ne oyun arkadaşı ya?
İşte bu.
Allah belanı versin. Bu ne lan? Bu ne böyle? Heh koçum, biraz daha sola. Televizyonun önüne doğru.
Oğlum benim derdim başka bir şey. Dur bakayım.
Anam.
Oğlum ben altındaki oyuncağı almaya çalışıyorum.
Ha ben de diyorum bayram değil seyran değil eniştem beni niye öptü? Arkadaşlar bu videoda da maşallah isteyecek kediler bizleriz. Ha merak ediyorsanız ben ortadakiyim. Bize de bir maşallah yazın lütfen yorumlara ya. Vallahi sahip alacağın olsun. Milletin sahibi kedi koşu bandı alıyor. Sen bizi çamaşır makinesinde yürütüyorsun ya.
Aynı işi görmüyor mu oğlum?
Görüyor mu sence?
Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? Niye çıktın oraya?
Ha e, sahip siz arkadaşlarla arada bir geyik muhabbeti yapıyorsunuz ya. Ben de geyik muhabbeti yaparız diye çıktım buraya.
Oğlum sen olayı yanlış anlamışsın. İn oradan aşağı. İn aşağı.
Bak ya yine geldi evin manyağı ya. Şu tipine bir bak tipine. Vallahi evlat olsa eldivende sevilmez de. Bak bak tipe bak. Allah Allah belanı versin senin. Oğlum ona sakız, sakız çiğneme. Vallahi dalacağım sana. Ağzını burnunu kıracağım. Parça pinçik edeceğim seni. Bu evden ya sen gideceksin ya ben oğlum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum oğlum. Hadi görüşürüz. Aa, suyla çalışan telefon yapmışlar da Ayze'yi niye bu kadar yukarı koymuşlar ya? Tuş takımı nerede? Amerika'nın kodu kaçtı Amerika'nın? Şurada iki rekat şükür namazı kılacağım. Vallahi aklım karıştı ya. Bu seccadeyi kim serdi ki böyle ya? Vallahi kıble şu yöne değil miydi ya? Bunu kimse... Ayşe hep senin işin bu vallahi bak.
Oğlum kaç kere diyeceğim o kutudan çık, ben gireceğim o kutuya. Çık. Çık dışarı çabuk.
Babacım, e, babacım bir dakika. E, bir şey diyeceğim. Ya sen bu cüsseyle bu kutuya girebileceğinden emin misin ya Allah aşkına ya?
Ha, doğru diyorsun. Giremem değil mi?
Ee, oğlum sen yürek mi yedin geldin bir fare olarak ya da sen benim kedi arkadaşlarımdan birisi geldin mamama cebelleş oldun ya. Oğlum sana diyorum, alo kime diyorum?
Bana mı dedin birader?
He sana dedim, fare misin kedi misin oğlum sen?
Ha ben mi? Tabii ki fareyim oğlum ben.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı kenarına, paspas kenarına, yolluk kenarına overlock çekilir, beş dakikada teslim edilir. Patron, bu mahallede iş yok. Yan mahalleye geçelim, yan mahalleye. Bu koli burada değildi ya. Bu kendi kendine nasıl geldi ki buraya?
Kendi kendine değil, ben getirdim. Şapşik.
Lan! Geri zekalı, ne zamandan beri onun içindesin sen? Bu videoyu evine kedi almayı düşünen herkes için çekiyorum. Bir kez daha düşünün bak. Ortopedik yatak aldım, yatak odası aldım, evin en ucuna attım. Hala traktör gibi horluyor arkadaşım, uykudan uyandırıyor beni ya. Yemek servisi ne zaman yapılacak acaba ya? Beni buraya çağırdınız böyle. Ee siz yediniz. E benim tabağım nerede ya? Benim tabağım nerede?
Oğlum yavrucuğum o elektrik süpürgesi bozacaksın. Ver onu, oyuncak değil o.
Ha sahip, biliyorum elektrik süpürgesinin olduğunu ama ben e, çok güzel ya bu. Baksana içim çekiliyor resmen. Bu artık benim oyuncağım olsun vallahi bak. Çok rica ediyorum. Siz evi başka bir şeyle süpürürsünüz ya.
Oğlum bir elektrik süpürgesi kaç para biliyor musun sen?
Ha bilmiyorum da bunun kaçma yanı yok mu ya? Bu kaçıyor da. Yavrum e, pasta yapacaktım da şu krem şantili kokusuna bir baksana, bozuk mu? Adam.
Kanka benim gördüğümü de sen de görüyor musun oğlum?
Vallahi görüyorum. Ben arkaya geçiyorum. Oğlum biz devler ülkesine mi geldik? Bu nasıl bir kedi ya?
Oğlum bu kedi değil. Vallahi bu başka bir şey. Bu kedi olsa ben bilirim ya. Bütün kedi cinslerini biliyorum.
Vallahi bu sahiplerim neden burada su içmemi istemiyorlar hiç anlamış değilim. Vallahi billahi bak. Benim su tasımdan daha güzel buradaki su. Yani biraz daha aromatik. Neyse, dikkatler benim üzerimde. Ben bana bakmaları bitince ben şuradan bakayım, bakıyorlar mı? Heh, bakmıyorlar. Şuradan ben kafamı sokmadan en azından şu şekilde bir su içerim ya. Buranın suyu daha aromatik. Vallahi bir içinde bir aroma var. Çok güzel. Aa, sahip bizim eski videoları açmış. Aa, o ben miyim ya? Vallahi ne kadar da zayıfmışım eskiden ya. Sincap'la ne zaman oynaşıyorduk biz? Bu sincap nereden çıktı? Bak bak, Rıfkı gibi belki dam tepelerine çıkmıyordum ama ağaç tepelerinde sincap kovalıyormuşum ben de ya. Azavalı değilmişim vallahi. No, bu sincap benimle dalga mı geçiyor bu sincap ya? Bak bak. Resmen dalga geçiyor benimle. Yakalayabildim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum ki bu videoyu ne zaman çekti sahip ya. Bakayım. Vallahi bir bakayım. Evet o benim ya. Vallahi benim. Sincap benimle resmen maytap geçiyor. İnanamıyorum kendime. Çok da yavaşmışım.